Hani keyfi evlenmek isteseydi Peygamber aleyhisselam, gerçekten nefsine esir olsaydı, haşa, gerçekten nefsi için, yatak odası için evlenseydi, bütün hanımlarını Hazreti Ayşe gibi genç kız dizerdi. Dizemez miydi? Bütün Mekke, Medine, İslam dünyası kızını vermeye hazır ve nazır, peygambere daha şey olsun, akraba olsun diye. Efendimiz Aleyhisselam'ın bütün evlilikleri bir siyasi amaca dayanır. Siyasi bir amaca dayanır. Hani Müslümanlar siyaset yapmaz diyorlar ya. <laughs> Hani sen hocasın, sen Müslümansın, siyasete karışma diyorlar ya. Koskoca peygamber siyaset yapmış. 4 halife siyaset yapmış. Müslüman niye siyaset yapmasın kardeşim? Bu ülkede yaşamıyor muyum ben? Bu ülkede yaşamıyor muyum ben? Bu ülkede de bir siyaset gitmiyor mu? Eğri büğrü. Ben karışmazsam hepten eğri büğrü olacaksın. Müslümanlar karışmazsa hepten dökülecek. Karışmadığı günleri gördük. Tarihte kitapları açtığımızda okuyoruz. İnternete girdiğimizde seyrediyoruz. Müslümanların siyasete karışmadığı günler ezanı Allahu Ekber'den çıkarttılar. Müslümanların siyasete karışmadığı günler hocaları astılar. Müslümanların siyasete karışmadığı günler Ayasofya'yı kapattılar. Müslümanların siyasete karışmadığı günler Cuma'yı tatilden çıkarttılar. Müslümanların siyasete karışmadığı günler başörtüsünü yasakladılar. Kur'an'ı yasakladılar. Şimdi bana saydırmayın daha vaazımı kesmeyin benim yani. İçimizde dert var zaten. Müslümanlar siyasete karışacak ki başörtüsü serbest olacak, ezan serbest olacak, hocalar rahat konuşacak. Eskiden bir hoca biraz böyle ha şeriat, Kur'an dedi mi pat küt tutuklanıyordu. Şimdi çıkıyorsun, bağırıyorsun Kur'an ahkamı diye, İslam diye bağırıyorsun. Ha ben İslam'ı savunurken, Muhammed Mustafa'nın izzet ve şerefini müdafaa ederken herhangi bir partinin, siyasetçinin damarına basmışsam o benim siyaset yaptığım anlamına gelmez. O siyasetçinin İslam'a saldırdığı anlamına gelir. Ve son nefese kadar da bunu yapmaya devam edeceğim. Bununla ilgili başıma gelmeyen kalmıyor benim. Umurumda da değil. Umurumda da değil. Ama bizim birinci görevimiz, birinci mesuliyetimiz bu dini yaşamak olduğu kadar bu dini savunmak ve müdafaa etmek. Siz unuttunuz mu ya? Peygamber aleyhisselama ok atılıyor, havada ok geliyor da Hazreti Talha elini uzatıyor oka, aman peygamberime gelmesin diye. Nerede şimdi o Müslümanlar? Şimdi sabah akşam peygambere, ahkamına küfrediliyor. Peygamber aleyhisselamın yaşadığı döneme ne diyoruz biz? Gül devri diyoruz. Ama biri çıkıp mesleği ne olursa olsun orta çağ karanlığı diyorsa haddini bil ulan demek bizim görevimiz. Biri çıkıp ecdadımıza saldırıyorsa kes ulan otur aşağı demek bizim görevimiz.
Herkes kendi atasını savunacak tabii ki. Herkes kendi dedesini savunacak. Ama ben bir Müslüman olarak ecdadıma sövdürtmemekle mükellefim. Çünkü ben yarın kalktığımda hesaba o dedelerim de bana hesap soracak. Ulan diyecek Halil, biz burayı fethettik, çadırlarda yaşadık. İslam'a sövsünler diye mi bu çileyi çektik? Şimdi Taksim'de ezanı ıslıklayan mı ararsın, erkek erkeğe öpüşen mi ararsın, sokaklarda içki gırla içilen meyhaneler mi ararsın? Fatih'in şehrine bak. İslam'ın merkezi payitahta bak. Sen de mesulsün bundan. Sustuğun için, yalnız safta durduğun için, İslam düşmanlarını desteklediğin için kim varsa karşında durmak zorundasın. Kim Allah'a, kitabına, peygamberine, İslam'a ve ahkamına laf söylerse ben ona cevap vermekle mükellefim. Birincisi Müslümanım. Bu hepinizin görevi ha. Hepinizin görevi bu. Benim bir tık daha fazla görevim. Niye? Allah beni buraya çıkarmış. Ben çıkmadım buraya. Hasbelkader. Bir gayretle göstermedim. Okudum sadece ben. Hasbelkader buraya çıkarttı Allah. O zaman benim bir tık daha fazla konuşmam lazım. Ben hiçbir zaman şu partiye oy atın, şu partiye atmayın diye bir cümlemi bulursanız söz veriyorum bir daha kürsüye çıkmayacağım. Yapmadım böyle bir şey. Lakin şunu yaptım. İsmine politikacı denilen bazılarının İslam'a saldırılarına cevap verdim. Sınırlarımı aşarak cevap verdim. Benim normal şartlarda vermemem lazım. Memurum ya ben. Memurum ama önce Allah'ın kuluyum ben. Benim kulluğum Muhammed Mustafa'nın ümmeti olmam aleyhissalatü vesselam memurluğumun önündedir. Allah müminlerin kalbine bir muhabbet vermiş bize karşı. Kalabalıkları önümüze koymuş. O zaman bir tık daha fazla konuşmam lazım. Ben sadece İslam'a saldıranlara cevap verdim. Mesleğine bakmaksızın. Şarkıcı olur, gazeteci olur, efendim politikacı olur, umurumda da değil. Bunu yaptım. Allah bu memleketi İslam düşmanlarından muhafaza eylesin. Kafirlerden muhafaza eylesin. Münafıklardan muhafaza eylesin. Hatta ve hatta ya Rabbel Alemin bizdenmiş gibi görünüp de bizi yıkmak isteyenlerden muhafaza eylesin. Kafirle savaş kolay, münafıkla savaş kolay ama dibindeki adama kendini korumak çok zor. Önce biz olacağız. Adam olacağız, birlikte olacağız. Müslümanlar el ele olacak. Amin. El Fatiha.